Ya. Kıpırdamışlar oradan.
Koçinki.
Her zamanki halimiz.
Hadi bakalım. Bir ikili var solda. Sen çok beleşten ölmüşsün ha Mehmet abi var ya, sola nasıl öldün öyle ya? Bir mermi attı adam ya.
Ha ben zıplayan görürsem vururum, onu söyleyeyim de.
Abi son hepsi Türk takım. Hepsi. Sona kalanların. Yabancı yok. Bak Türk ekip mesela yabancı ekip olsa der ki ulan benim arkamdan adam geliyor mu bakayım, yok. Abi fokus. Full fokus. Türk ekipler. Yabancı adam abi arkada da adam vardır falan. Hani biz onların o dikkatsizliğinden faydalanabiliyoruz bazen ama yok. Türk ekip abi direkt. Ha free mi? Fokus ya. Hiç kıpırdamıyorlar.
İnen var mı?
Arkadan gelen adamların da bunlara sıkmaması kadar saçma bir şey yok yani bu hayatta. Yok, buraya gerek yok ya. Alan bu saatte kimse gelmez herhalde.
Abi Pochinki'de olduğumuzu biliyorlar.
Aa, belim.
Ne oluyor lan?
Alamadım. Ah.
Şu an nasıl geçtiğini hatırlayan var mı?
Yok kanka.
Ne oluyor oğlum?
Ha hatırladım.
Maalesef.
Rozhok tarafından üstünden geçti kanka. Georgopol'un oradan Rozhok tarafının üstüne doğru.
Hmm.
Öyle bir geçmiştim.
Tamam.
Sait biraz önce ne yaptığını bize bir açıklar mısın?
Oğlum belim ağrıyordu lan, bir belimi kıtlattım.
Esniyor diye anladım ben ya.
Bildiğini hissettik yani oradan.
<laughs>
Sesi geldi.
<laughs> Sesi gelmedi değil mi size?
Ama sesi geldi mi?
Çıt sesi gelmedi.
Yok o kadar da gelmesin ya.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
İyi yorul, yoruldum.
Hala takip etmeyen varsa bizleri takip et.
Zayt affetmem bu arada.
Ersin açtıktan sonra alan alır alır.
Ay kanka A V M.
Groza? Var mı Groza?
A V M
Var kanka.
Oo kastı kastı kastı.
scope.
Hemen aldı Groza'yı.
Topuk.
O kadar hızlı çektim
Araca
Groza, Mehmet abi Groza'yı
ki.
bin, araca bin.
Ne Groza'yı nereye veriyorsun, alıyorsun ya?
alabilir miyim?
Silahını lan.
Ya ayıp ya. Mehmet abi linç. Hadi gidelim abi.
Lan bu ne, scope yok. Hiç yok.
Kastı bu arada. Fena kastı.
Bin bin.
Uzak size geldik. Let's go.
Sen ne bıraktın oraya? Mehmet abi.
Geldim.
Benim scope'um yok ya.
M dört falan bırakmadın değil mi?
Yok kanka ne M dördü?
Ee, A K bıraktık. A K sever misin?
Aa, Nikes. Kardeşim Groza'yı vereyim, ayıp ediyorsun ya.
Evet. Allah alırım.
Dolmuş mudur burası?
Senin de yayıncı olduğunu unutmuş.
Yayıncı değilim ben ya. Ben kimim?
Ha.
Thank you. Sana şöyle atayım.
Yakısın
Düzgün bir silah ver. Bu ne oğlum?
Bak her şeyi verdim. Bana bir yedi altmış iki yok mu abi? kırk otuz.
Kapı açılmış.
Beyler fırının kapı açık.
Eyvallah.
Girdik mi?
Yeter.
Al bir tane daha verdim al.
Sait.
Bu kanka galiba araba
Thank you.
Geçmiş olabilir de.
gözüküyor mu ya oradan? Araba basınca daha bir şekilde değiştiriyor bende. Sizler oluyor mu?
Evet
Aynen
Evet evet gözlerim
aynen.
aynen.
kamaşıyor ya.
Evet sanki. Aha araba geliyor köprüden. Geldi geldi geldi. Çıkıyor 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 şu an. Dursak vururuz.
Sizde kanka. Direkt vurun, araç var.
Vurdum abi.
Ne oluyor lan?
Dayı ne yapıyorsun?
Aa!
Dominik Toretto.
<laughs> Adam yere düştü.
Öl. Aa burada burada.
Ersin, Ersin sen
Öldü ya.
Diğeri nerede?
Helal.
adamı araçla ezdin diye gözüktü sol üstte.
Öldürdüm.
Öldü diğeri. Araçla adam mı ezdi?
Ee, ama baygın da.
Can loot'un bir
Aa.
Nereye gitti bu ya?
tanesine bak bak. Öbürünü bırak.
Neyin abi?
Öbürünü bırak.
Takla atıp nereye uçtu o?
Loot'un bir tanesine bak.
Oo.
Okey. Burada kar doksan sekiz var.
Ha burada.
Mehmet abi gel onu al da var öyle.
Yok yok ben burada
Kanka sekiz x'e çökebilir miyim?
Tabii ki de gülüm. Bekle bir dakika.
A V M bulacağım gibi hissediyorum.
Yukarıda versem daha güzel olur mu kanka? Şimdi suya muya düşer diye korkuyorum.
Yok mu?
Adam nasıl düşerek öldü gördün mü? Elleri böyle açmış suya.
Aha aynen.
Ya.
Ha aşağıda.
Önde. Arkandayım.
Oo
Değil mi?
A V M'si mi vardı bunun sırtında?
bombaya gitti galiba birisi.
Hem A V M var.
A V M'si varmış. Ya yok
Gel al.
Şey alsın, Can alsın Can.
lan tüh.
Canım gel al.
Baygını bitirmiş bombaya.
Ee, A V M M yirmi dört verebilirim bu arada. E, M yirmi dört.
Ben alırım M yirmi dördü.
Bana üç x verene üç x verene sekiz x veriyorum.
Ben de A V M mermisi bırakıyorum.
Bak bak bak.
Bıraktım. on mermi bıraktım.
Bak bak.
M yirmi dördün yanına.
Senin altın, altın var mı Ersin abi?
Oğlum.
Ver ver.
Böyle bir teklif yok. Cihan üç ver lan.
üç. üç yok ki. altı var.
Ver onu ver. Sana sekiz vereyim. Scope yok.
Kanka sekiz var bende. Ben sana altı vereyim. Hiçbir şey verme. Sen canın sağ olsun.
Seni yerim çocuk. Böyle romantik konuşma.
Yere yatmışlar tarıyorlardı.
Body yedim.
Headshot yedi.
Sol vurdu beni. Cam
Sol mu?
Oğlum bir ağacı beş kişi cover alırsak ne olur?
basıyorum. Ben çekileceğim ya. Aynen aynen. Ben çıkacağım buradan. Gerek kalmadı.
Kanka ah, duvar dibinde. Aa biri zıplıyor, diğeri ateş ediyor.
O zıplamıyor.
Her zaman gibi.
O kaçıyor. O kaçıyor. Zıplamıyor.
Arap abi bunlar.
Ha tamam tamam o zaman. Zıplamıyor o zaman. Kimi vurdun? Sağ mı?
Ben şu sağdaki şey var ya. Dur yanlış yere işaretledim ya. Şura abi.
Ha tamam tamam gidiyor yavaştan. Onu alabiliyor muyuz? Şöyle sabit durmam gerekecek.
Alınabilir ha.
Geç oradan. Hadi ama. Sisliyor mu acaba?
Aa, kalınabiliriz var ya biz böyle rahat rahat duruyoruz da.
Kanka çok ses verdiniz de iki fişek çok dibimizde bak. Bu adamlar gelir geriye.
Aynen öyle.
Ya şu duvardan niye oraya gitmedi? Ona mı süründü o zaman?
Belki de abi bunlar şey kalabalık ha. Ne diyorsun Ersin abi? O yüzden gitmedi.
Kalabalık zaten. O kadar mermi sıktılar biraz önce araçtan inerken.
Hmm.
Yere yatmışlardı abi biliyor musun? Birimizi düşürse.
Tamam mı? En az iki üç kişi sıktı bence.
Abi Prison.
Headshot.
Bayıldı.
Oy.
Helal. Prison var ya abi. Bize doğru gelecek. Bakalım ya.
Basalım mı?
Aldım aldım aldım.
Ha iyi, eksiğimiz var. Kanka başkalarıyla kapışıyor sanki bunlar.
Evet. Alan da orada biliyor musun abi? Orayı alırsak oyun olur ha.
Gelin gidelim. Gidelim o zaman. Eksiği var.
Beyler burası da alan ya.
Eksikleri var kanki.
Koşan adama headshot vurdum kanka, biliyor musun?
Araçta baygın vereceğiz diye korkuyorum. Yoksa var ya sıkıntı yok mu?
Yok vuramaz ya.
Hadi bakayım.
Ama araç taranabilir.
Groza M K da var abi. Yakında avantajımız yüksek ya. Sahaya dolu olabilir abi.
En son burada iki kişi ölmüştü.
Bomba attı.
Bomba geldi.
Bomba var, bir tane de bana attı.
Bomba geliyor.
Aynen.
Bu girişe de attılar, buraya da attılar, buraya da attılar bak.
Yine bomba atıyor.
Kardeş siz neysiniz ya böyle ya?
O ne lan öyle?
Karşıdalar da var.
Ersin çok açıksın, çok açıksın. Orada
Şurada dolu Ersin
Kanka
oynama istiyorsan.
abi. Oraya ora, ora vurabilir.
orası olmaz, orası olmaz Ersin.
Bak ora vurabilir.
Tamam.
Dikkat et.
Bize sıkıyor uzaktan sıkarla adam.
Evet.
Adam duvar dibi şurada hemen Ersin solunda. Duvar dibinde ileride.
E, evet.
Bomba attım içeriye. Bir tane daha attım.
O
Oo, bombalar geliyor hala. Nereden atıyor? Bir
Ben atıyorum, ben atıyorum. Şimdi de içeriye.
tane daha geldi.
Dikkat et aynen.
Aa burada burada. Beni.
Ama gelmesin kapıyı üç baygın var.
Lan öldü diye saldım ben bunu.
Gitti mi?
Manyak S on iki K ile geziyor. Psikopat herif, ruh hastası.
Karşıda adam.
Tamam, ben bir canımı basıyorum.
A V M.
Al abi direkt.
Aa karşı ufak ev.
M yirmi dört bıraktım.
Zıplıyor kanka onlar.
Ne yapıyor?
Nasıl zıplıyor? Bakayım.
Bildiğin zıplıyor.
Şu, şu mu?
Bakayım Türk mü?
Şu mu zıplıyor?
Bir dakika.
Nereye diyorsun?
Deminki, deminki de zıplıyordu çünkü, biliyor musun?
Aynen o zıp.
Arap da ama. Nerede bu?
Kanka bilmiyorum bunlar zıplıyor mu? Zıpladı sanki bir ama.
Bunlar şey diyor. Birileri saldırdı oraya. Çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Kanka basalım mı?
Baskın geldi oraya. Basalım mı bilmiyorum.
Hadi be, bitirdiler lan.
İki baygın var.
Bitirdiler herhalde.
Okey, bitirdiler.
O çocuklar e, Fury yazıyordu birinin adında.
Evet. İki fırın var.
Bizden baygın verirse rushlalar bunlar da bence.
Rushlayacağını düşünmüyorum ya bir baygına.
Aa lan ağaç.
Oy iki tane A V M var Memo. Adamlarda.
Bizde de üç.
Diğer adamlar nerede diğer ekip? Arada kalacağız diye korkuyorum ya.
Ee, harbiden abi biz buraya niye o kadar odaklandık ki? Arkaya geçsem mi ben?
dört. Karşımızda dört ise sekiz. iki kişi var.
Ya o diğer ikisi de bize oynar ya.
Hmm. Kanka sağdan pikliyor, sağdan pikliyor çocuk.
Sağdan mı pikliyor?
Dön bak, pikliyor pikliyor kaçıyor sağdan.
Ben aslında geride şey etmemek lazım.
Ee, oh. Şey gösteriyor.
Kanka beni alsana.
Aldım.
Okey.
Zıplıyorlar kanka. Zıplıyorlar Ersin.
Zıplıyor mu?
Zıplıyor zıplıyor.
Ha tamam. Tamam o zaman.
E diğer ikisi... Abi araçla gezelim abi. Bence senin alman lazım.
Memo yazık kafanı.
Nerede diğeri? Diğer ikisi.
Mumyalı çocuk seni.
Bunlar üç kanka. üç kişi.
Aa! O zaman bir üç daha lazım.
Üç mü?
Abi açıkta bir yerdedir ya arazide, şuralarda. Ersin abi araçla bir turlasak mı? Ne diyorsun?
Olabilir. Olabilir aslında. Bir bakarız. Ya büyük ihtimal onlar da zıplıyor.
Gelin abi isterseniz.
Aa arkada arkada.
Kalanlar Türk mü?
Kalanlar.
Tamam öldü bir tanesi.
Helal.
Oh mis mis.
Kardeşim. Nerede?
Na, alo, sesim geliyor
Burada
Kardeşim sesim geliyor mu?
mu?
burada Ersin. Burada burada Ersin.
Ne yapıyorsunuz?
O bayrağı daha çok dikeceğiz, daha çok. Birinin de üstüne çıkma.
<laughs>
<laughs>
Pa e, rank kasıyor musunuz?
Elinize sağlık. E,
Şurada şurada.
Eyvallah.
kalanların hepsi Türk sanırım. Evet, evet ya şey, e, o sonları bitirin abi, sonra bizi vurursunuz.
Ben karşıda, ben karşıda zıplıyor.
Uyandırsın mı ya? Gelir mi acaba?
Uyandırır, bir dakika konuşayım mı?
Bir dakika konuşayım abileri gitti.
<laughs> Kardeşim uyandır onu. <laughs>
İnşallah bitirmezler abi.
Ula, ulak gönderme gibi oldu biraz.
<laughs>
Bitmedi mi ya?
Bitti bitti bunlar kaldı.
Ha neyse.
Bunlar kaldı gelecek galiba.
Evet abi. Kafana pin
Ha tamam.
Şimdi şimdi senin arkadaşı bitirmesin bak.
takar mısın? Evet abi.
Gitti oraya.
Ne?
Öldü öldü hepsi öldü.
Bazen
Yok
Öldü öldü hepsi öldü
yapıyorlar.
yok tamam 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 tamam.
Ersin. dört üç.
Ha yok yok o almaz almaz. Biz sana kilit almaya geldik zaten ya.
Aa öyle mi?
Sıkıntı yok. Evet evet tabii tabii.
Kardeş bu nasıl Kardeş, bu nasıl arkada adam bırakmadınız adam bırakmadınız ya maşallah.
Eyvallah teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> İndirmedi adam bırakmadınız. Adam bırakmadınız.
<laughs> Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Ee, hepimiz burada mıyız? Bakayım. Ha buradayız abi.
Herkes gelsin.
Ha. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Başarılar size de.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet.
Olması gereken buydu ya.
Kankam artı kaç kankam?
Tabii ki de.
Bence on iki verir ya.
Vurmanın bir anlamı yok çünkü.
Okey, tertemiz.